Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle Audi Q sekiz e-tron'u inceliyoruz. Birkaç gündür kullanıyorum ve kısıtlı sürem vardı. O yüzden hızlı hızlı sizinle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. İsterseniz şöyle önce bir anahtarını göstereyim. Çok da güzel bir anahtarı var. Arka tarafında da e-tron yazıyor. E-tron aslında Audi'nin tamamen elektrikli otomobillerine adlandırdığı bir kategori diyebiliriz. Q sekizin de bu e-tron, yani elektrikli versiyonu. Gelin biraz daha yakından bakalım. Otomobil de biraz kirli, kusura bakmayın, yolda gelirken kirlendi bu hali. Yani yağmur geçişi varmış, o yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi burada en dikkat çeken detaylardan birisi Audi logosunu görüyorsunuz. Burada bir kabartmalı yapı söz konusu değil. Tamamen gömük, çok hoş da gözüküyor. Aslında yenilikçi bir tasarım diyebiliriz. Burada çok güzel aydınlatmalara sahibiz. E, animasyon da yapıyor. Bu detayı da, karanlık detayını koyacağım size. E, duvarda çok güzel yansımalar yapıyor. Ya bunları seçebiliyorsunuz. Menüden farklı farklı tasarımlar da var. Yani projeksiyon gibi bir e, far olduğunu söyleyebilirim. Çok iyi aydınlatıyorlar. Bununla birlikte burada gündüz aydınlatmalarımız da var ve alt tarafta açılan kapanabilen e, kapaklar da var. Böylelikle aslında sürtünme direncini azaltıyor veya e, soğutmak istediğinde de oraları açarak da motoru, daha doğrusu bataryaları vesaire rahatça soğutabiliyor. Şimdi gelin biraz da yanına bakalım. Yanda hemen dikkatimizi çeken <laughs> şeyler tabii bu kocaman jantlar, yirmi iki inçlik jantlar var. Üzerinde de kış lastiği bulunuyor şu anda. Çok iyi olduklarını söyleyebilirim. Özellikle yol tutuş konusunda araba zaten iyi. Aynı zamanda büyük boyda oldukları için jantlar bir S U V elbette. Bu yakışan da bu. Dolayısıyla ufak çukurları hissetmiyorsunuz bile. Böyle bir avantajı var. Aynı zamanda e-tron'un çok sevdiğim bir detayı, her iki tarafında da şarj portu var. İsterseniz sağdan, isterseniz soldan ön tarafında bulunan bu çamurluk bölümlerinde yer alan yuvalardan kolayca şarj edebiliyorsunuz. Bu arada buradaki, e, onu hemen söyleyeyim size. <laughs> Buradaki aslında normal A C tipinde, yani e, yavaş şarj olarak adlandırabiliriz. Evde mesela şarj ederken genelde bu tercih ediliyor. Ve yirmi iki kilowatt opsiyonel, on bir kilowatt da standardında geliyor. Bunlar da güzel değerler. Ve dört doksan bir uzunluğa sahip olduğunu da belirteyim otomobilin bir doksan beş civarında da bir genişliği var. Epey iri yarı büyük bir otomobil. E, biraz yükseklik e, çok fazla değil. Hani biraz daha aslında sürtünmeyi de azaltabilmek için sanıyorum böyle bir tasarım tercih edilmiş. Bence çok da şık duran bir otomobil. E, ve burada tavan barlarını da görüyoruz. İşte kayak takımı vesaire takmak istediğinizde kör nokta uyarı sistemine sahip aynalar var. Görüşleri çok güzel. E, onun haricinde bütün aslında ihtiyacınız olacak teknolojik e, güvenlik donanımlarına da sahip otomobil. Şimdi biraz da size bagajını göstereyim. Q sekiz e-tron'un arkasına geldiğimizde de şöyle baktığınızda aslında bir egzoz göremiyorsunuz. Oradan işi aydınlatabilirsiniz. Onun haricinde burada da e-tron yazıyor. Elektrikli olduğunu. Aynı zamanda buradaki logo da yine farklı.
İsterseniz bir bagajı da açayım size göstereyim. Çok da güzel büyükçe bir bagajımız var. Bu arada bagajın motorları da çok güzel, sessiz şekilde açılıyorlar. O sesi duymuyorsunuz. Bazı modellerde çok bağırabiliyor. Şimdi burada da beş yüz altmış dokuz litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın dikdörtgen şeklinde olmasıyla aslında çok rahat şekilde eşyalarınızı doldurabilirsiniz. Buraya epey bir valiz alacaktır. Aynı zamanda burada bagajın altında da bir bölüm var. Şarj kablolarınızı vesaireyi koyabilirsiniz. Burada bir tane de yedek lastiğimiz var. Kompakt olması için bu şekilde tercih edilmiş. Burada da bir alanın olması güzel olmuş bu anlamda. Her iki tarafta L E D aydınlatmalar var. Aynı zamanda buradan koltukları da elle yatırabiliyorsunuz kolayca. Ve burada biraz şu yükseklik belki biraz yüksek olabilir. Onun haricinde çok güzel bir bagaj olduğunu söyleyeyim. Perdesi de var. Buradan kapatabiliyoruz. İçine geçmeden size kaputunu da göstereyim. Burada da aslında motorunu göremiyoruz. <laughs> Göremiyoruz ama burada da minik bir saklama alanımız var. Işığı bile var aslında. Onu da unutmamışlar. Aynı zamanda altında bir halısı da var. Çok <laughs> iyi düşünülmüş. Burada da aslında kablolar vesaire var. Siz de bunlara hani ihtiyacınız varsa böyle çok fazla kullanmayacağınız şeyleri mesela buraya yerleştirebilirsiniz. Ayrıca altında burada krikosu vesaire de var. Güzel bir alan olmuş. Verimli kullanmış Audi burayı. Şimdi e, isterseniz içeri geçelim. Evet, e-tron'un arkasına geçtik. Şimdi burada da güzel bir yaşam alanı var. Ön koltuk hatta geriye bile gelik. Çünkü rahat iniş biniş için onu ayarlıyor. Yani burada çok rahat aslında. Yani bir doksan boyundaki insanlar da rahatlıkla oturabilir. O yüzden hani güzel bir alan olduğunu söyleyeyim. Aynı zamanda çok güzel bir detay. Burada verimle kullanabileceğiniz bir kol dayamanız var. Şu şekilde normal haliyle bardaklığı çıkıyor. Ardından alt tarafından da evrak koymak için bir bölüm daha çıkıyor. Bitti mi? Bitmedi. Buradan arka tarafa da geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle ortayı direkt bu şekilde de yatırabilirsiniz. Buraya yine kayak takımı vesaire uzun eşyalarınızı yüklemek istediğinizde de önemli bir avantaj. Yani kırk, yirmi, kırk şeklinde de koltukları yatırabiliyorsunuz anlamına geliyor. Bununla birlikte burada klima kontrollerini gerçekleştirebileceğimiz bir bölüm var. Ekranda görüyorsunuz, buradan klimanın ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Çok da güzel sezgisel çalışıyor aslında ve sesler de veriyor. Sanki taptik gibi sesler de veriyor. Çok iyi olmuş. Öte yandan koltuk ısıtmanızı da buradan üç kademe olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada B sütunlarında da klimalar var, fanlar var. Dolayısıyla aslında arka tarafta da sıcacık seyahat edebiliyorsunuz. on iki volt ve iki tane tip C portu da alt tarafına yer alıyor. Burada bir eşik de yok bu arada. Elektrikli bir otomobil olduğu için bunlar güzel detaylar oluyor. Ses sistemi çok güzel bir ses sistemi var. Bang and Olufsen ve çok çok iyi bir <laughs> kalite sunuyor. Özellikle geniş de bir otomobil olduğu için o akustiği daha iyi hissediyorsunuz. Buralarda askılarınız var. Şöyle göstereyim. Bunları da aynı zamanda kolçaklarda bulunuyor. Öyleyse hadi öne geçelim. Q sekiz e-tron'un içerisine binmek de çok kolay. Kapı aşağı kadar dışarı çıkıyor. Dolayısıyla paçalarınız kirlenmeden içerisine geçebiliyorsunuz. Şimdi burada e, otomatik tabii konfor için iniş biniş e, ayarı, bu direksiyon falan ayarlanıyor. Şimdi hemen burada detaylardan bahsedeyim. Çok güzel bir direksiyonumuz var bir kere. Aynı zamanda kontrolleri buradan orta konsoldan rahatça alt taraftaki ekrandan yapabiliyorsunuz. Üst, üst taraftaki ekrandan da multimedya Apple CarPlay'inizi, Android Auto'nuzu buradan bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Çok iyi çalışıyorlar ekranlar ve kaliteleri gerçekten çok iyi. Hızlı şekilde kullanmak mümkün ve o basış hissini dokunmatikler ama dokunmatik değil de sanki bir tuşa basıyormuş hissiyatını verebiliyorlar. O yüzden çok sevdim. Aynı zamanda buradan vitesi de şu şekilde kibarca değiştirebiliyoruz. Öte yandan buradaki aslında bu bölümde kolunuzu rahat üzerine koyup ekranda gezinmenize imkan tanıyor. Ve burada ben, ben çok seviyorum. Audi modellerinde bu yer alıyor. Burada bir tane daha tekerleğimiz var. Yan taraftaki kol, yolcu buradan aslında ekrana uzanmaya çalışmadan, çünkü ekrana uzanmak zor olabiliyor yan taraftan. Aşağıdan buradan hemen sesi arttırıp azaltabiliyor. Şarkı arasında geçiş yapabiliyor ve durdurabiliyor. Onu çok seviyorum. Alt tarafta bardaklıklarımız var. Telefon koymak için, şarj etmek için bir bölüm var. Hızlı şekilde şarj ediyor bu arada, kablosuz şarjı. Şu ana kadar denediğim en iyi modellerden bir tanesi olmuş. Burada kol dayamamız var. İçerisinde minik bir bölüm var. Halı kaplamalı. E, hafızamız var. İki tane hafıza, buradan ayarlamasını gerçekleştirebiliyoruz. Aynalarda ısıtmamız var. Ayarlamalarını buradan yapıyoruz. Sol tarafta da yine dokunmatik far kumandaları var. Otomobilin direksiyonuna baktığımızda da çok güzel bir Audi direksiyonu. Burada alışkın olduğumuz bir direksiyon. Üzerindeki tuş dizilimi sade. Arka tarafında kulakçıklar var ama bu sefer vites değiştirmek için kullanmıyoruz. Bunlar aslında rejenerasyon ayarını gerçekleştirmeye imkan tanıyor. Ayarlayabiliyoruz. Tamamen kapatma da var. Yani otobanda süzülebiliyor. Bunu da sevdim kesinlikle. Veya arttırarak da tek pedal kullanımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Koltukların konforu da çok güzel. Isıtma, soğutma yer alıyor. Onun haricinde adaptif hız sabitleme var. Şeritte tutma özelliği var. Bunun gibi güzel fonksiyonlar da bulunuyor. Ambiyans aydınlatmalarını da çok sevdim bu arada. Onların da karanlık detaylarını ekleriz. Cam tavan da gerçekten güzel. Büyük bir cam tavan var ve epey bir açılıyor. Buralarda kullanılan malzemeler de çok güzel. Her yerde zaten yumuşak ve çok kaliteli malzemenin kullanıldığını görüyorsunuz. Aynı zamanda e-tron yazısı var. Buralarda aydınlatmalar da oluyor. Head-up display var ve burada bir torpidomuz var. Torpido kilitlenebiliyor. Bu da güzel olmuş açıkçası. E, yine kadife kaplamalı bir yapıya sahip. Şimdi isterseniz biraz da deneyimlerimi anlatayım. Audi Q sekiz e-tron'la ilgili teknik özelliklerini de menzilini de anlatayım isterseniz. Çünkü en önemli konularda belki elektrikli otomobillerde bunlar. Şimdi bu otomobil yüz altı kilowatt saat kapasiteli net bir batarya kapasitesine sahip. Dolayısıyla şu ana kadar benim test ettiğim en büyük batarya kapasitesine sahip elektrikli otomobil. Elbette lüks premium segmentte yer alan bir otomobil olduğu için ağırlığı da ona göre iki bin beş yüz kilogramın üzerine bir ağırlığı var. Dolayısıyla tüketimleri de biraz yüksek oluyor standart bir elektrikliye kıyasla. Fakat şöyle söyleyebilirim, beş yüz seksen kilometrelerin üzerlerine bile çıkmak mümkün. Özellikle şehir içerisinde altı yüz kilometreleri bulabilirsiniz.
Aynı zamanda çok zorladınız diyelim, üç yüz elli kilometreler kış şartlarında, karlı havada, yağmurlu havada elde etmek de mümkün kar lastikleriyle birlikte. Yani bunlar da gerçekten iyi seviyeler bu arada. Hani şöyle özetleyebilirim. Çünkü bazı standart menzilli otomobillerde iki yüz kilometrenin altlarına bile düşebiliyor bu tarz zorlu şartlarda. Dolayısıyla siz burada bu otomobille aslında elektrikli otomobillerdeki en büyük problemlerden biri olan menzil sorununu ciddi manada aşabiliyorsunuz. Bu büyük batarya kapasitesi sayesinde neti yüz altı dedim, yüz on dört kilowatt saat kapasitesi var toplamda. Arka planda onu da söylemiş olayım. Yani müthiş bir batarya kapasitesinden bahsediyoruz. Gücünden de bahsedeyim. dört yüz iki beygir gücünde ve altı yüz altmış dört Newton metre torka sahip. Performans konusunda da çok iyi bir otomobil ortaya çıkmış. Yani şöyle özetleyecek olursak Audi Q sekiz e-tron lüks isteyen kullanıcılar, aynı zamanda Audi'ye sahip, Audi'ye alışkın bir kullanıcıya elektrikli otomobil tercihi yapmak istediğinde çok güzel özellikler sunuyor. Uzun bir menzil, yine şarj konusunda çeşitli avantajlar, yirmi iki kilowattlık bir opsiyon bulunuyor olması. Türkiye'de hangisi daha çok geliyor bilmiyorum açıkçası. Bu tarafta teknik bir bilgim yok. Ama on bir yerine yirmi iki kilowatt önemli bir avantaj sağlayabiliyor. Bununla birlikte D C ile şarj ettiğinizde de, yani C C S üzerinden hızlı şarj yaptığınızda da yüz yetmiş kilowattlık bir hızla şarj edebiliyorsunuz. Bu da bataryayı yüzde ondan yüzde seksene otuz bir dakika gibi kısa bir sürede doldurmanıza imkan sağlıyor. E, multimedya üzerinden ekrandan da çeşitli ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Elektrikli kullanımla ilgili güzel detaylar sunuyor. Bazı markalarda bunu eleştirebiliyorum çünkü burada o eksiklikleri görmedim açıkçası. Ekranlarda kişiselleştirmeler yapmak vesaire de çok mümkün zaten. Gerçekten burada oturmuş güzel bir elektrikli otomobil kullandığınızda hissediyorsunuz. Bu videoda sizinle Audi Q sekiz e-tron'la ilgili deneyimlerimi anlatmaya çalıştım. Çok beğendiğim bir otomobil olmuş. Özellikle yani premium segmentte bir elektrikli otomobil arayışınız varsa göz atmanızı öneriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.